<laughs> Sana ne oğlum?
Gelme. Ay çok kral yine.
<laughs> Anne yemekte ne var? Bamya. <laughs> Babacım göremiyorum. Abicim boyum yetmiyor. Boyum, boyum yetmiyor. Furkan şu ekrana baksana göbeğin var mı diye. Ya başla şunu, gideceğim. Şuraya kronometre koyun bir yere. Şuradan görmem lazım kronometreyi.
Hadi başladık.
Kıymetli dostlarım, herkese selamlar. Şimdi yazım kurallarında konumuzu işledik. Ö S Y M analizlerini yaptık ve peşine de benim sorularımla tekrarımızı yaptık. Şimdi birincisi, konu bakın bu üniteye nasıl çalışmalıyız? Birincisi, sosyal medyada gördüğünüz kelimelere sakın çalışmayın. Hocam işte unvan, ünvan olmuş, boy post değişmiş de gördünüz mü? Ya arkadaşlar, ben unvanın ünvan olduğunu çekeli aradan iki sene geçti. Ama bunları Instagram sayfaları sanki yeni değişmiş gibi size pazarlıyorlar. Çünkü onların tek bir derdi var. Onların derdi tamamen takipçi kasmak ve sizden takipçi almak. İki, bazı e, videolar görüyorum böyle reelsler falan, işte hocalar falan paylaşıyor. Bu bilgiyi sakın kaçırma, artı bir net artı. Abicim ne artı bir net, ne artı iki neti ya. Ya Ö S Y M bugüne kadar kırmızı biber mi sormuş hayatında? Yeşil soğan mı sormuş hayatında? Yapmayın bunu öğrencilere. Gözünüzü seveyim ya. Adamın sorduğu belli kardeşlerim. Adam iki bin on dokuz iki bin yirmi bir T Y T'de ayrımı birleşik mi fiili sormuş. Bunu almış iki bin yirmi dört T Y T'de terk etmek diye sormuş. Adam gelmiş iki bin on yedi L Y S'de vali ile tanrıları sormuş. E, pardon, tanrıları sormuş iki bin on yedi L Y S'de. iki bin on dokuz K P S S'de gitmiş tanrıları sormuş. iki bin on dokuz K P S S'de vali vermiş. Gelmiş iki bin yirmi dört T Y T'de bakanı sormuş. Ve iki bin yirmi ikiye kadar büyük küçük harfi soran Ö S Y M iki bin yirmi ikiden sonra dönmüş abi. K P S S'de cam göbeği birleşik mi? Deniz atı birleşik mi? İşte güler yüz birleşik mi? T Y T'ye bakıyorsun. Uyur gezer birleşik mi? Cırcır böceği birleşik mi? M S'ye bakıyorsun. Kim bilir birleşik mi? İpek böceği birleşik mi? Hani abi yeşil soğanınız bilmem neyiniz? Yani sadece takipçi kasmak için hadi bakalım artı beş net. Ya ne abi, bırakın bu işleri ya. Arkadaşlar bu tarz videolardan, bu tarz paylaşımlardan uzak durun lütfen. YouTube videolarında zaten hocalarımız, ben de dahil olmak üzere hepimiz zaten gerekeni anlatıyoruz. Bu bir. Sosyal medyada gördüklerini geç. Hele WhatsApp, Telegram grupta gördüğün kelimeleri ne olur çalışma. İki.
Videoları izledikten sonra hemen benim ÖSYM analizimi izlerken ben ne diyorum burada? iki bin on dokuz K P S S. T Y T öğrencisi de olsan, K P S S öğrencim de olsan o soruyu açacaksın abi. Ne diyorum? iki bin on dokuz K P S S. Aç abi Google'dan. He, sorunun orijinali bu hoca bunu anlattı. Tamam. Çünkü niye? Yasak, yayınlayamıyoruz. Soruları benle beraber bir kere çöz. Sonra soru bankasına geç. Soru bankasına geçtiğinde çözüyorsun. Ne yazıyor orada? Boy boz. Hmm, tamam. Aker Hoca demişti bunu sözün özü videosunda. Bunlara takılma. Atıyorum adım Nilüfer. Bunlara takılma Nilüfer. ÖSYM'lik değil ama çöz. Çünkü soru bankası ve denemelerde detaylı sorular geldiği için kendimizi bunaltıyoruz. Acaba konuyu mu anlamadım? Acaba eksik bir şey mi çalıştım mı? Kendi kendimize diyoruz. Oysa bilmen gereken videoda anlattığım kadar ÖSYM. Bakın dilimden hiç ÖSYM düşmez. He, hocam tamam. Konuyu izledim. Sosyal medyadaki o paylaşımlara bakmadım, geçtim. ÖSYM sorularını çözdüm. Soru bankasını çözdüm ve soru bankasını çözerken de yine ÖSYM sorularını bildiğim için bu ÖSYM'lik bu değil diye kendimi hiç kasmadım. Yazım kurallarında sakın T D K'ye bakmayın. Niye biliyor musun? Ucu bucağı yok. Ucu bucağı yok abi. Videoda anlattığım kadarını bilin yeter. Bakın sizden önceki arkadaşlara da bunları anlatmaya çalıştım ama inandıramadım. Benim bunları inandırmam için bir sınav daha mı olması gerekiyor? Ne olur bu kadarını bil. Çünkü niye biliyor musunuz? Gereksiz bilgiler veren, artı bilmem ne şudur budur netler diyen bütün sayfalar takipçi kasıp cep doldurma, yayın evleri ve soru bankalarının birçoğu gereksiz sorularla kitabım çok kalın, bin sekiz yüz tane soru var deyip gereksiz sorularla dolu. İşin sonucu gereksiz öğrendiğim bilgiler zaman kaybı, gereksiz çözdüğüm sorularsa acaba ben mi çözemiyorum, bende mi sıkıntı var deyip konuyu baştan çalışıp yine zaman kaybı. Önemli olan ÖSYM'nin hangi kuralları sordu. Mevzu bu. Peki Aker Hocam başka ne yapabiliriz? E kendi YouTube kanalımda, yani Aker Kartal YouTube kanalında zaten sizlere her hafta soru çözüm videoları atacağım. Yani buraya ana videolar olduğu için o kanalda zaten tek tek izleyebileceksiniz. Artı Instagram'da zaten ben bol bol paylaşım yapıyorum size. Ve canlı yayınlarda da bol bol çözeceğim. Orada da benimle beraber ilerleyebilirsiniz. Yazım kuralları çok basit bir konudur. Kendinizi sakın yormayın. Bir sonraki videoda noktalama işaretlerine geçeceğiz ve Tıkır tıkır çözeceğiz. Hiçbir sıkıntı yok. Bu arada eğer yazım kurallarıyla alakalı herhangi bir kelime değişikliği, herhangi bir müfredat değişikliği olursa ben zaten video çekip direkt güncelleyeceğim. Bunu sakın aklından çıkarma. Seni seviyorum. İyi çalışmalar.